Herkese selamlar arkadaşlar. Aradığım Buldum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'de Türkçe yama kuracağız arkadaşlar. İki farklı Türkçe yamamız var bu videoya özel olarak. Şimdi birini kuracağız. Eğer o yama sizde çalışmazsa sorunsuz beta yamayı kurmanızı tavsiye edeceğim. Şimdi gelin isterseniz hemen başlayalım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Tüm hataların ve sebep olabilecek şeylerin nasıl çözülebileceği hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Gelin isterseniz hemen başlayalım. Şimdi kanalımızda önceden bir video daha vardı. O yamanın sizlere ilk önce kurulumunu göstereyim. Kolay bir kurulumu var direkt olarak arkadaşlar. Şimdi TR yama RDR2 zipine gireceğiz fakat sizlere bir bilgi daha vereceğim. Arkadaşlar kuruluma başlamadan önce sizlerden bu yamaların çalışması için bir şey indirmeniz gerekiyor. Sonrasında yama kurulumlarında diğer videolar olsun, bu video olsun, yamanın çalışmadığı durumlarda hep yorumlara geliyorsunuz ve yapmadığınız için sonrasında yama çalışmıyor. Arkadaşlar Microsoft'un Visual C++ Redistributable Runtimes L1 şeyi var. Yani yıllara göre çıkardığı, bakın ChatGPT'ye de sorduğumda Windows'ta çalışan birçok oyun ve programın ihtiyaç duyduğu kütüphanelerin toplu paketidir diyor. Bu paket bilgisayarınızda yoksa genelde hatalar alabiliyorsunuz. Bazı dosyalarınız eksik olabiliyor. Bunu indirmek için download'a basıyorum. Buradan herhangi bir yoğunluğu sıfır olan bir sunucu seçebilirsiniz. Burada inmesi başlıyor. İndirme tamamlandıktan sonra tek yapmanız gereken de şu yani. Şurada install all bat dosyası var. Buna basıp hepsinin kurulumunu sağlamak. Şimdi kısaca göstereceğim. İnen dosya bu. Buna giriyorum. Hatta şöyle sağ tıklıyorum. WinRAR'la varsa, WinRAR yoksa bilgisayarınızda açıklamada linki vardır. İndirebilirsiniz. Dosyaları ayıkla diyorum veya şuradan tümünü ayıkla deyin. İşte masa üstüne klasöre ayıklasın. Ayıkla diyorum. Ayıkladı. Şimdi buna giriyorum. Şunu silelim. Buna giriyorum. Install all bat'a sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştıralım. Evet diyelim. Hepsinin inmesi bu şekilde başlıyor ve tamamlanacak. Tamamlandıktan sonra Türkçe yama kurulumuna devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, videoda da gördüğünüz kurulum hızlı bir şekilde tamamlandı. Ben biraz hızlandırdım orayı. Sonrasında bunu silebilirsiniz. Evet, şimdi kolay yere geldik. Şimdi tabi Battle E'yi de kapatmanız gerekiyor. Rockstar Games Launcher'a giriyorsunuz. Arama kısmına Rockstar Games Launcher yazıyorsunuz. Rockstar Games Launcher'ı açıyoruz arkadaşlar. Evet, Rockstar Games Launcher'a girdikten sonra sağ üst taraftan Settings'e basıyorum. Eğer Battle E'nin karşısındaki ikon sarıysa böyle, bu sarı ikonu bu şekilde kaldırıyorum ve Rockstar Games Launcher'ı kapatıyorum. Sonrasında şimdi Red Dead'in ana konumuna girmemiz gerekiyor, dosya konumuna. Girmek için Steam veya Epic Games'te ise açıklama kısmında link, videolarımızın linkleri mevcut. Nasıl girebilirsiniz? Kısa yolu gösteriyorum arkadaşlar. Benim oyunum Epic Games olduğu için şu anda Epic Games'i görebileceksiniz. Epic Games'e giriyorum, Epic Games Launcher'a. Rockstar için de diskinize girip Program Files'a girin. Oradan Rockstar Games klasörüne girdiğinizde bulabilirsiniz. Buradan Epic Games'ten kütüphaneye geldim.
Red Dead Redemption 2'de yönete bastım. Burada bakın 3 noktaya basıyorum. Şöyle de gözükebilir. Red Dead Redemption 2'de 3 noktaya basıp yönete basıyorum. Burada yüklemenin orada şöyle bir ikon var. Buna bastığımda açılıyor. Bu dosya konumunu açıyorum. Böyle sağa çekelim. Şöyle biraz küçültelim hatta. Şöyle sağa çektim. Şimdi yamalarımı şuraya alayım. Şimdi birinci yamaya giriyorum. Beta olmayana normal yamaya giriyorum. Bu yamanın içerisinde arkadaşlar böyle klasörler var ve dosyalar var. Bunların hepsini arkadaşlar, buraya sürüklüyorum. Yamamı yüklemiş oluyorum. Şimdi yamayı açmadan önce sizlere küçük bir bilgi de vereyim. Bu yamayı kaldırmak için bakın klasörün içinde neler var? Asla olan şeyler yok. Hepsi farklı şeyler. Klasörün içinde olan şeyleri eğer buradan silerseniz Commonix klasörünü, comrdr2 ve attığımız bu dosyaları oyunun dosya klasöründen silerseniz yama kaldırılmış olur arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi yamayı yükledik. Oyunu çalıştırırsanız yamanız çalışır. Fakat şu iki bilgiyi de verelim. Hatta hemen oyunu açayım, hemen göstereyim. Sonra beta yamayı yükleyelim. Evet, gördüğünüz üzere oyun açılırken de burada yazıların Türkçe olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki şeyden daha bahsedeceğim. Ayarlara giriyoruz. Buradan ayarlara tıkladım. Ayarlara girdiğimizde buradan grafikler kısmına girelim. Grafiklere. Grafiklere girdiğimizde eğer Türkçe yamada Türkçe font sorunu yaşıyorsanız aşağıya geldiğinizde grafik API'yi buradan Vulkan yerine DirectX 12 olarak değiştirin. Öyle de bir oynamayı deneyin. Eğer yine yaşıyorsanız beta yamamızı tercih edebilirsiniz. Ve de arkadaşlar ayarlarda görüntü ayarlarına girin. Görüntü ayarlarını burada altyazıları kapalıysa açık konuma getirin arkadaşlar. Sonra altyazılarda konuşan kişinin adını da buradan açık hale getirin ki konuşan kişinin adı da gözüksün. Altyazıları da bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eğer bu yamayla da şöyle bir şey, oyunun açılmama durumu da olabilir arkadaşlar. Oyun açılmıyorsa yine beta yamamızı tercih edebilirsiniz. Çünkü başka şans kalmıyor. Dediğim gibi az önce anlattığım şekilde yama çalışmıyorsa bu yamayı kaldırın. Zaten atarken nasıl kaldıracağını söyledim. Attığınız dosyaların hepsini silin. Klasörleri de silin. Yani attığımız klasörleri ve dosyaları silin. Sonrasında beta yamayı şimdi kurmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle beta yamayı kurmadan önce veya başka bir Türkçe yama kurmadan önce kurduğumuz yamayı kaldırmamız gerekiyor. Böyle gördüğünüz üzere attığım dosyaların hepsini bu şekilde siliyorum. Şöyle sildim. İki tane kaldı. Şu ikisini de sildim ve yama şu anda kalkmış oldu. Şimdi bunu kapatıyorum ve beta yamaya geçiyorum. Eğer tabii ki bu yama çalışmadıysa beta yamayı kurmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi beta yamaya girdiğimizde klasöre giriyorum. Burada Türkçe yama klasörü oluyor. Ayrıca bu yama şöyle beni okumumuzu da açalım arkadaşlar. Bu yama Critical abimin yaması. Deftones'te 02 0x Defzones'te katkıları mevcut. Burada yazıyor, okuyabilirsiniz. Ben şimdi size nasıl kurulacağını göstereyim. Zaten şurada da diyor oyunda farklı bir Türkçe yama önceden kurulduysa veya varsa onları silin. Komple silin diyor, yoksa sıkıntı olur. Zaten Settings General'den Rockstar Games Launcher'dan Battle'ı kapattık. Şimdi Türkçe Yama adlı klasörün içindeki her şeyi oyunun kurulu olduğu yere atın diyor. Türkçe Yama klasörüne giriyorum. Buradaki her şeyi bu şekilde alıp buraya atıyorum. Yine gördüğünüz üzere atılan şeyler oyun dosyalarıyla alakasız. Yamayı kaldırırken bunların hepsini silerseniz yama kalkar arkadaşlar. Şimdi sonrasında küçük bir ayar daha var. Küçük bir ayar yok da diyor ki abimiz özel font kullanmak istiyorsanız buradan yamanın özel fontu varmış. Özel font kullanmak istiyorsanız buradaki özel font txt'yi yine oyunun dosya konumuna bu şekilde atabilirsiniz. Eğer özel fontu beğenmezseniz de diyor ki özel font txt'yi sonrasında silerseniz özel font kalkar diyor. Sonra yamanın çalışmasında sorunlar varsa da diyor Türkçe karakterlerde bozulma oluyorsa diyor ki burada yine beni okumuz var. Oyunun korsan veya eski bir sürümünü kullanıyorsanız bu araç çalışmıyor olabilir uyumsuzluktan kaynaklı. Diyor ki şu klasörün içindeki her şeyi oyunun kurulu olduğu yere atın. Şimdi bu klasörün içindeki şeyleri Türkçe yamada vesaire Türkçe karakterde vesaire sorun yaşıyorsanız LML RDR beta 6 klasörün içindeki şeyleri oyunun ana konumuna atıyorsunuz. Eğer Türkçe karakter sorunu çözülmezse gidiyorsunuz 7'ye. 7'dekileri deneyip oyuna giriyorsunuz, bakıyorsunuz çözüldü mü? Çözülmediyse diğer klasördekileri de böyle atıp atıp deniyorsunuz. Bu şekilde çözüm de sağlanıyor. Sonrasında bakalım başka bir şey var mı? Bir de burada izinler olarak ayarlar var. Bunlara da kısaca bakalım. Şimdi burada diyor ki tamam, şimdi son olarak bir şey kalmış. Diyor ki oyunun klasörüne gidin, sağ tıklayın diyor. Özelliklere basın diyor. Buradan bakın izinlere bakalım. Güvenlik sekmesine girin diyor. Güvenlik sekmesine girdim. Güvenlik sekmesine girdikten sonra düzenleye basın diyor. Düzenleye de girdikten sonra diğer resme girelim. Buradan diyor ki Users'tan kendinizi seçin diyor. Ben şimdi burada kendimi seçtim. Burada hepsinin izin verili olduğunu bilin. Şu da verilmiyor zaten. Şunların hepsinin izin verili olduğunu bilin. Tamamı basın diyor. İzinleriniz de verili olmuş olsun diyor. Bu şekilde yamamız çalışır diyor. Şimdi bu yama içinde oyunumuzu tekrardan açalım. İşte iki yamanın da kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Son olarak tekrardan bilgi vereyim. Eğer birinci yamayı kurdunuz ve çalışmadıysa kesinlikle beta'yı kullanmadan önce yamayı kaldırın. Yama için attığınız dosyaları kesinlikle kaldırın. Sonrasında beta yamayı kurmaya başlayın. Ve ayrıyetten yamaların çalışması için Beta'yı kapatmanız gerekiyor. Video içerisinde Beta'yı nasıl kapatabileceğinizi sizlere gösterdim. Ve son olarak Microsoft'un kütüphanelerini toplu bir şekilde hızlıca indirmeyi de gösterdim. Onların da indirin ki arkadaşlar bu oyun ve Çoğu şeyin kullanımında o kütüphaneler işinize yarayacaktır. Hata almanızı bir nebze önlerler arkadaşlar. O şekilde de işlem sağlayın arkadaşlar. Ayrıca bildiğim kadarıyla Critical abimin beta yamasında otomatik güncelleme mevcut. Fakat yeni bir sürüm olursa ve kesinlikle otomatik güncellemeye gelmezse, yeni sürümü sizin kurmanız gerekirse ve oyunda yama çalışmazsa arkadaşlar, ben açıklamada zaten linkini güncelleyeceğim. Videoya gelip kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu yama beta bir yamadır. Oyunun %90'ı çevrilmiştir arkadaşlar. Çok küçük bir kısmı kaldı. Zaten otomatik yama güncellendiğinden dolayı yamanız güncellenecektir. Fakat çevrilmemiş bir kısım olursa ve takılırsanız video açıklamasına gelin, yorum atın. Ben size detaylı bilgiyi veya güncellenmiş yamayı zaten göndereceğimdir arkadaşlar. Bu şekilde oyunumuz Türkçe olduğunu da görebiliyorsunuz. Buradan oyunumuzdan da çıkalım. Eğer video işinize yaradıysa yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu destekleriniz benim için çok önemli. Ve kanalımıza abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorum attığınızda ben bir gün içinde, kısa bir süre içerisinde sizlere geri dönüş sağlıyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize çok çok iyi bakmanızı istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.